Merhaba sevgili yarışseverler. 14 Nisan Çarşamba İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. 10 koşulu bir program var İstanbul'da. Sezon 10 koşuyla başlıyor. Bakalım sonrasında neler olacak. Her zaman olduğu gibi en iyisini yapmak için sizlerin karşısındayım. Ben anlatacağım. Sizler kafanıza yatan isimlerin yanına rakiplerini yazarak altılı ganyan kuponlarınızı şekillendirebilirsiniz değerli dostlar. Dün Ankara'da ve Adana'da yeni yarış sezonu başladı. İlkbahar yaz sezonu başladı. Ankara'da enteresan isimlerin geldiği de görüldü. Özellikle günün favorilerinden biri talihsizlik yaşadı. Şanssızlık yaşayınca doğal olarak yarış severlerimiz isyan bayraklarını çekmek zorunda kaldılar ama atlar zaman zaman talihsizlik yaşayabiliyorlar. Her zaman söylüyorum. Yoksa birebir koşmalarında talihsizlik yaşanmamaları durumunda her şey farklı olacağından kimsenin şüphesi olmasın ama bu oyunun da belki de cazibiyeti burada sevgili dostlar. O anlık problemle rakip kazanınca kimileri sevinirken kimileri de maalesef üzülüyorlar ama işte hep söylüyorum, at koşar baht kazanır diye atalarımız boşa söylememişler sevgili dostlar. Ankara'da şöyle birkaç yarışa bakacak olursak 250 gündür koşmayan Fearless Action kalitesini inkar etmedi. Ayhan Kurşun'la kazanma başarısı gösterdi. Zibidi Adana'dan formda gelince yarış görmeyen rakiplerinin arasında neredeyse bir 5 boy fark yaptı sevgili dostlar. Tuncer çok kolay kazandı diyebiliriz. Bozkaya tam onunla mücadele edemeyince temposunu veren Onur Öztürk'le de çok iyi anlaştığını gösteren bir numaralı Tuncer çok iyi derecelerle yarışı bitirdi. Trilya'yı zaten konuştuk. Taylarda da sahada konuşulan isimlerin aksine jokeyleriyle hazırlanan ve iyi hazırlıklarıyla buraya gelen isimler kazandı. Ankara yarış sezonu böylece noktalandı. İlk yarış günü noktalandı. Devamı Perşembe ve Cumartesi günü gelecek. İnşallah hepimiz için hayırlı, kazançlı bir sezon olur. Adana'da ise yedili plase şov vardı. Yarış günleri VIP aileleri ilk atlarla 79 lira veren yedili plaseyi kimi tek misli, kimi 10 misli, kimi 20 misli, kimi de bütçesi neticesinde fazla misli bularak altılı ganyandan çok parayı alma başarısı gösterdiler. Az oynayan da vardı, çok oynayan da vardı. Yanına at yazıp 2-4 misliye katlayan da vardı ama o tek kalem oyun belki de hem altılı ganyanın hem yedili plaselerin Plasenin işaretiydi ki çok kolay oldu belki de. 4 tane yarıştan altılı ganyanda 3 yarışta 3'ü birinci olurken 3'ü ikinci oldu. Yine yedili plasede de ilk şanslı ismimiz Grey Shadow ikinci olunca tek kalem yedili plase çıktı. İlk atlarla tek kalem yedili plase oldu ki zamanında bunu İstanbul yarış sezonunda da bir kere yapmıştık diye hatırlıyorum. Evet, belki kazanamıyorlar ama inanın kaybeden yarışlarda neler olduğunu ben şahsım adına iyi biliyorum. Tabii ki hata bu oyunun içinde vardır. Hep de söylüyorum sevgili dostlar. Jokey hata yapacak ki rakip gelip onu geçecek. Bugün de böyle bir gün yaşadık. Gönül isterdi ki 7'de 7 birinci olsunlar ama çok şükür bugün ses kaydında da değerli dostlarıma paylaştığımda son ayağa getirin, heyecan yaşayın. Hem de adrenalin yüksek olsun dediğimde, Mr. Artı söylediğimde onlar da birçoğu gerekeni yaptılar. Zaten 5 numaralı Gürsuan çok büyük favoriydi. Kalitesini inkar etmedi sevgili dostlar. Özgürsu, Gürsuan dedik. Özgürsu kalitesini inkar etmedi. Allah ayaklarını düz bastırsın. Abisi Gürsu gibi başladı. Bakalım yarış kariyeri bundan sonra nasıl yol izleyecek. Allah ayaklarını düz bastırsın. Güzel bir günde en azından kazananlar olduğumu ben şahsım adına iyi bir iş yaptığımı düşünerek mutlu oluyorum ama hep kazanmak yok. Hep söylüyorum sevgili dostlar. Bugün İstanbul yarışlarında da hani şu videoyu zorunlu izlemek zorunda kalan insanlar var. Boş beleş yorumları atmak zorunda kalan insanlar var. Hani onlar için belki de güzel bir gün olabilir. 6'da 0'da çıkabilir sevgili dostlar. Ben yine yorumlayacağım. Zor bir İstanbul bizleri bekliyor. İnşallah yardımcı olabileceğim günlerden biri olur. Atlar bizim için koşar. Sizler de Yarış Günleri VIP ailesinin bir parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla alternatif tekleri, cazip isimleri öğrenmek isterseniz, yeni sezonda heyecanı bizim ailemizde, grubumuzda yaşamak isterseniz 0553 425 59 30 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak Yarış Günleri VIP ailesinin bir parçası olup heyecana ortak olabilirsiniz. Twitter ve Instagram adresimi ara ara çekilişler yapıyoruz. Orayı da takip etmek isterseniz Yarış Günleri hashtag ile adresimizi takip edebilirsiniz. Twitter ve Instagram adresimizi de bu adresten takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Ve geçelim artık 10 koşulu İstanbul yarışlarına. İkinci altılı ganyanı 7'li plaseden başlayarak yorumlayacağım. İnşallah hepimiz için kazançlı bir gün olur. Verdiğim isimlerin de en azından birçoğunun kazandığı bir gün olur. Sizlerin de işi kolaylaşır. Dördüncü koşu birinci altılı ganyanda da olacak bu oyun. Zor bir yarış, onu söyleyeyim. 2 numaralı Kaya Ovası dinçlik yarışını çok sever. Mehmet Kaya talihsizlikten sonra döndü. Çok iyi hazırlandı 2 numaralı Kaya Ovası.
Geçmişte Dinçlik'te gelip İstanbul'da da sezon açılışlarının yanı sıra Çin pisti iyi koştuğu yarışlar var. 2 numaralı Kaya Ovası bugün yerini iyi alması halinde bu zor koşuda yedili plase için ses vermeye yakındır diye görünüyor ama zor bir yarış. İnandığınız isimler varsa mutlaka çarpı atın değerli dostlar. Geldik 5. koşu, altılı ganyan heyecanı başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların mücadelesinde 3 şart yarışta her ne kadar son yarışında istediği yarışı yapamasa da 2 yılı 2 tane uzun mesafeli yarışla kapatan, son yarışında da kendinden seri bir rakip olunca onun arkasına pozisyon almak zorunda kalan, bu kez kendi başa geçecek olan, başa geçmesiyle de kolay kolay tempoyu kimseye vermeden canını içeri atmaya çalışacak olan bizim umudumuz olacak 10 numaralı Umutlu Mustafa Çiçek'le İstanbul'da ilkbahar yaz sezonunun ilk yarış gününde ikinci altılı ganyana kazanarak başlayabilir. Herkesin de umudu olabilir ama mutlaka yarışı çalacak, sonlarda etkili gelecek isimler var. Dikkat ediniz sevgili dostlar. Ve geldik 6. koşu, serbest handikap Orhan Meker mücadelesi. 2008 yılında ben anlatmıştım bu yarışı. Yalçın Akaç'la The Unique kazanma başarısı göstermişti. Yıllar geçti, Orhan Meker heyecanı devam ediyor. Geçtiğimiz yıllarda Bratislava kazandı diye hatırlıyorum son Orhan Meker'i. Bugün de Ankara'dan 5 ay sonra Adana'ya giden, orada güzel bir yarış koşup ikinci kalan, bugün ablasının estiği İstanbul pistine gelen Lucky Foot'un öz kardeşi 9 numaralı Yasin da sevgili dostlar. Müslüm Çelik'le bence bugün uygun kilosuyla rakiplerini avlayıp erkek rakiplere Orhan Meker koşusunda diş geçirebilir. Dikkat edin, çok iyi durumda geldi. Sezonda da eğer bu yarışta düşündüğüm yarışı yapar, belki kazanamaz ama ilk 4 içinde yer bulursa mutlaka şanslı olacaktır 9 numaralı Yasin'da. 7. koşu 4 yaşlı Arapların 19 şart mücadelesi. Artık atlar bir türlü kazanamadığı için 19 şarta gözü diktiler. 11 numaralı Yağız Bey sevgili dostlar. Özduran'ın Yağız yavrularına bitiyorum. Yani gerçekten hani o doruluktan yağızlığa geçen don rengi 11 numaralı Yağız Bey'in de adı gibi hak ediyor sevgili dostlar. Mustafa Çiçek'le start alacak olan, yarış yaşamına da bu pistte başlayan, yaklaşık 4 ay ara verip ilk kez Mustafa Çiçek'le start alacak olan 11 numaralı Yağız Bey'i zor kazanan, kendini bulamayan isimler yanında etkili bir koşu yapıp bu yarışı kazanabilir ama zor bir yarış. Dediğim gibi adeta bir maiden havasında geçecek. Bakalım 13 at içinde kim kazanacak? Geldik günün 8. koşusu Ergin Talay koşusu. Hepimizin merakla beklediği yarışta enteresan bir isimden bahsedeyim. O da bugün babasının en çok kazanan yavrusu olacağını Tasdik edecek olan 4 numaralı Red Luck sevgili dostlar. Dutu Free yavrusu ki babasının da anlatmaya gerek yok. Çok kuvvetli bir isimdi. 4 numaralı Red Luck. Bence bugün Light of Darkness, Romano Calibre, Nitrox, Real Runner sırasını en geride bekleyip çok kuvvetli gelerek bu yarışı kazanabilir ki hafif de yağmur gözüküyor İstanbul'da. Bakalım yağarsa işi daha da kolaylaşır. Dikkatle izleyeceğimiz yarışlardan biri olacak. Ama yarışta stil farkı değişirse o zaman yarışı farklı koşturmak gerekir değerli dostlar. Geldik 8. koşu. Her ne kadar sinyali çok olsa da hazırlıkları gayet iyi durumda olan, çok da kuvvetli bir kanattığını olan, annesi gibi yarış yaşamına kazanarak başlamaya yakın olan 10 numaralı atları da yarışları da karıştırdık sevgili dostlar. Şöyle bülteni tekrar alıyorum önüme. Günün 9. koşusu Erdener koşusunda 8 numaralı Aslı Yüce Akın Sözen'le start alacak. Uzun süren hazırlıklarıyla buraya gelen çok da kuvvetli bir kanattına sahip olup uzun galoplarıyla hazırlanan 8 numaralı Aslı Yüce annesi gibi yarış yaşamına kazanarak başlayabilir. Babasının da baba mevlüt olduğunu, idman pistinde de gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Son koşu kapanış mücadelesi 10. koşu. Yani bir rakip hariç diğer rakiplere bence temposunu kabul ettirecek olan, eğer o rakibi de üzerine gelmemesi halinde virajı bence 2-3 boy önde dönmesiyle beklediğim, bizim Semih Yardımcı'nın da ilgilendiği 6 numaralı Uçan Abla sevgili dostlar. Semih bu atı geçen Kocaeli'de de iyi hazırladı. Bugün de iyi hazırladığını biliyorum. 6 numaralı Uçan Abla eğer liderliği alır, kimse üzerine gelmezse Ahmet Çelik'le ilkbahar yaz sezonunun ilk yarış gününde son koşuda kapanışı yapmaya yakın isimdir ama zor bir mücadele. İnandığınız, takip ettiğiniz isimler varsa mutlaka yazın. Hele ki o kendini bozacak rakip üzerine gelirse o zaman işler karışabilir. İzleyeceğiz, göreceğiz. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Cazip isimler, ses kaydı, her şey at yarışı için görmek istediğiniz her şeyin adresi Yarış Günleri VIP. Katılmak isterseniz her zaman baş üstünde yeriniz var sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.